Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep us. Takip Takipteler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf <laughs> pus. Hiç yalan der misin? Bekler <laughs> dinler misin? Ya bayat yer misin? Aa, aa. İnsan seçer misin? Aa, aa. Aa, aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevler metril sen de sade bir kat krom Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklaton Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken diken gel bir gör Tıkandı kaldı bak her bir form Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum Artışım ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ne de akınanlardan mısın Kulağına tek müzik takınanlardan sıkma sana bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim Yavaş dinleyen siz dersiniz hep Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor Şuna baksana kek altına bes Al sana test iki kere iki ceza eder net Beni kimin izle bir bardak bile dolmaz Öğrenebildin mi velet Rap harekettir ve de politiktir Bunu hazmedemiyor sanattır Duvarda hitlis çoğunuz misfit Karalara her yeri gene hitlis Bilmiyorsan sus karalara tuz bas Karalara ayak ile herkese kumpas Kur bak uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep pus <laughs> Beklen bitmiş seyrin Göz gözü görmüyor hep Rus Takip ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Pek dert dinler misin? Ya bayat yer misin? İnsan seçer misin? mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. gördün yun rüya hayır olsun ben kapitan bak sapıtan çok kov kapıdan pencereden sok sen çata ben top atan kalk gidelim benzili koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi cowboy seni sevmedi rap yetmedi koy koy ara elemanlar yönetir